PrinWork Listing Yönetim Paneline giriş. PrinWork olarak satıcıdan üreticiye bütün girişimcilerimizin ihtiyaçlarına göre hızlı ve esnek çözümler sunuyoruz. Güvenilir ve onaylanmış üretici ağı, sürdürülebilir tedarik süreci, yüksek kaliteli ürünler ve hızlı müşteri desteğiyle girişimcilerimize birçok avantaj sağlıyoruz. Ve şimdi e-ihracat sürecinde saatleri dakikalara indiren Listing Yönetimi yazılımımızı tanıtmak için buradayız. PrinWork olarak geliştirdiğimiz Listing Yönetimi yazılımı, ürün listeleme sürecini kolaylaştırmanın yanı sıra zaman tasarrufu sağlarken mekan bağımsızlığı sunan bir araçtır. Keşfetmeye hazırsan başlayalım. Öncelikle PrinWork paneline giriş yapalım. Ardından sol alt tarafta bulunan Listing Yönetimi aracını tıklayalım. Listing Yönetimi aracının kontrol panelinde sol üstte yer alan Please Select Store bölümünden işlem yapılacak mağazayı seçelim. Ekranımızın sol tarafına geldiğinde Active bölümünde Etsy'de halihazırda aktif olan, Draft'ta Etsy'de taslaklara alınan, Inactive'de ise Etsy'de yayına alınıp ardından inaktife alınan listelemelere ulaşabiliriz. En altta bulunan Copy bölümünde ise PrinWork panelinde çalıştığımız taslak, copy ve klon listelemelerini görebiliriz. Böylece istediğimiz her yerden PrinWork panelinde Etsy listelemelerimize ulaşabiliriz. Create Listing bölümünden mağaza veya mağazalara yeni ürün listelemeleri hazırlayabilir. Schedule aracı ile tek seferlik veya kural haline getirdiğin planlamaları görebilir, düzenleyebilir ve silebilir. My Store'da PrinWork satıcı hesabına bağlı bulunan mağazalara ulaşabilir ve isimleri değiştirebilir. Sync Update butonu ile Etsy listinglerini en güncel şekilde PrinWork paneline yansıtabiliriz. Şimdi gelelim üst barda bulunan verilere. Burada yer alan ilk sütun ürünlerimizin görseliyle beraber başlığını göstermektedir. Images, listelemede kaç adet fotoğraf kullanıldığını, Tags, listelerken kullandığımız etiket sayısını, Price, ürünlerimizin güncel fiyatını, Last Update, ürünlerimizin Etsy panelinde en son güncelleme zamanını, Views, ürünlerin toplamda aldığı görüntüleme sayısını, Favorites, kullanıcılar tarafından alınan favorileme sayısını bize göstermektedir. Mağaza, PrinWork entegrasyonundan sonra son satış zamanını Last Sales, toplam satış miktarını All Sales, 30 gün içerisinde yapılan satışları 30 Day Sales bölümünde ulaşabiliriz. Sağ üst tarafta yer alan arama kutusunda listelemeler içerisinde başlıkta yer alan anahtar kelimeleri aratarak hızlı arama yapabiliriz. Listing yönetim aracı ile dilediğimiz her yerde mağaza kontrolünü sağlayarak e-ihracatımızı oldukça verimli şekilde yönetebiliriz. Listing yönetimi hakkında daha fazla özellik keşfetmek için bir sonraki videoya hemen geçelim. Listinglerine hız katalım.